Arkadaşlar bugün sinirli kuş yani Angry Birds olmaya son gaz devam ediyoruz. Önceki bölümü bayağı bir sevmişsiniz. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. O bölümü de izlemediyseniz kesinlikle izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağ üstten çıkan kartları tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, önceki bölümde bu sarı kuşu kurtarmıştık arkadaşlar ve artık bu sarı kuşa dönüşebiliyoruz. Bakın burada kapalı karakterler var bayağı. Başta bu kırmızı kuştuk arkadaşlar. Böyle özelliğimiz falan var ve bu sarı kuşun da şöyle arkadaşlar hızlı gitme özelliği var. Ve evet, gitmiştik arkadaşlar, o
Yeşil Allah'ın belası domuzların elinden bu.
tatlı yumurtaları kurtarmıştı. Gelmişlerdi arkadaşlar. Tatlı kasabamıza baskın yapmışlardı ve kuş yumurtalarımızı çalmışlardı. Neyse ki birkaçını aldık, geri kurtardık arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar yine gidiyoruz ve bu sefer bakın şurada da domuzlar var arkadaşlar. Bu domuzlar dediğim bunlar işte arkadaşlar. Bunlar bizim en büyük düşmanlarımız. Bu sefer de arkadaşlar domuzların hurdalığına gideceğiz, çöplüğüne gideceğiz ve yapabilirsek bir kuşu daha kurtaracağız be.
Neyse hadi bakalım Demet Akalın gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi hurdalığa geldik. Vallahi şu anda domuzların çöplüğündeyiz. Beyler, Ahmet ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
İn ya, tuvaleti buldun hemen çık git ya.
Aa! Oh.
Beyler buradan mı ilerlesek? Oğlum aşağıda asitler var.
Bence sol. Sol.
Bir dakika oğlum ben giderim. Hı,
Oha!
Ben de giderim. Lan.
Aa!
Oo geldim lan.
Lan!
Beyler gelin. Oğlum gelin lütfen gelin.
Aa!
Ah, geldim.
Aa!
O zaman Pive, Ahmet siz şuradan gidin beyler. O lan Pive de geldi.
Geldim ki. <chuckles>
<laughs> Bir dakika vallahi geldik lan bir şekilde.
Lan ben gelemedim.
Bu ne lan? Ana. Ah domuz.
A,
Aa geliyor.
Beyler saldırın.
vurun lan, vurun, vurun. Al.
Saldırın.
Beyler beni yarı yolda bırakmayın.
Lan gel sen de atla.
Beyler çöpten çıkıyor, çöpten.
Gel.
Geldim.
Heh, bir dakika. Oğlum, Allah sizin belanızı versin pislik domuzlar
Iyy, leş gibi kokuyor buralar.
Bu.
ya. Vallahi çöpten çıkıyorlar. Beyler şimdi kırmızı olup burayı patlatacağız. Patlatın. Heh.
O kırmızıya dönelim.
Aa, patlattım. Lan gelsenize.
Beyler vurun.
Nereye gidiyorsunuz?
Neredesin lan?
Emirhan, Emirhan, Emirhan.
Ne oldu?
İleride yumurta var, gördüm.
Yumurta mı? Beyler dağılmamız lazım. Bir dakika. İki kişi şuradan gitsin.
Iyy, sümük attı.
Ben ortadan gidiyorum.
Sümük attı.
Ben ben oğlum ben de buradan gidiyorum.
Aa.
Oğlum herkes buradan geliyor. Oğlum sümkürüyorlar. Allah sizin belanızı versin. Bu ne?
Aa, burada gaz maskeli var.
Vallahi oğlum hayvan gibi gaz maskesi takmış. Gel lan buraya gel. Dombik şey. Gelin lan Allah'ın belaları. Hepinizi geberteceğiz lan. Bırakın lan yumurtalarımızı. Verin lan. Ne istediniz lan kuşlarımızdan? Aa kapı açıldı.
Aa, altın yumurta.
A, beyler altın yumurta var.
Yumurta.
Yumurta.
Oğlum siz nereden gidiyorsunuz hiçbir fikrim yok ama beyler burada bir sürü şey var.
Lan gel buraya.
Oğlum bunlar ne?
Lan ya arkana gel arkana.
Hayır ya ben buradan gideceğim. Ee.
Biz yumurtayı alırız o zaman.
E, aldı yumurtayı aldı.
Dur oğlum yumurta her şeyden daha önemli. Dur ben de geliyorum. Allah kahretmesin ya.
Tamam git buradan dümdüz git camiye sol kolunu ver. Orada.
Ahmet sen ne anlatıyorsun? Camiye ben niye sol kolumu veriyorum? Cami yok ki burada. Ha beyler aldım yumurtayı, hadi gelin dönelim. Ana araba var lan.
A, a, bununla beni fırlatsana.
Oh be, ısınıyorum ben bunu.
Bir dakika ben buna binebilir miyim acaba?
Dur bakayım, fırlat beni.
Neyse beyler gelin, buraya binilmiyor ya. Şimdi arkadaşlar şuradan ilerleyeceğiz. Beyler aman diyeyim çok dikkatli olun. Şu anda resmen düşmanın inindeyiz. Vallahi bir dakika. Oğlum lastik var. Burada ne yapıyorlar lan? Atla. Kırın beyler. Allah!
Patlatın. Pat A, a, karşıya mı
Asit var. Ya.
Lan geçtim al işte.
geçeceğiz?
Aa düşürün şunu. <laughs> Haha side attım.
Emirhan burada bak. Emirhan buradalar.
Ne, ne var?
Ee.
Oğlum gelin lan buraya, Allah'ın belaları.
Geldim.
Gelin buraya gelin. Siz var ya ne
Hayırdır lan?
Al lan
Lan.
sevilmeyi bilirsiniz ne sevmeyi
kafana. A
Hayır lan.
bilirsiniz.
Siz ne sevmeyi bilirsiniz.
Beyler koşun, yardırın, vallahi yardırma Vakti geldi. Iı, vallahi atlayarak gittim arkadaşlar.
Vallahi o da tamamladı.
Bir dakika. Şimdi ıı, atladım. Hadi bak kesin birisi düşecek arkadaşlar. Hadi. Hadi pive.
Çok
Çekecek.
Hadi yaparsın.
Ve
Geldim.
Oha oğlum kimse kimse düşmedi, bak gelişe bak.
Ulan ya.
Lan sabah oldu bir anda, tövbe estağfurullah, ne oluyor arkadaşlar?
yan konteynere bakın.
Ne oluyor yan konteynerde ne var? Aa tuvalet.
Bak.
Aa artı yumurta. Yumurta. Oh, aldım beyler.
Aa.
Vallahi kurtardım yumurtayı, tamam çok iyi be.
Helal.
Hı.
Gelin lan.
Saldırın. Vallahi beyler ölümüne ölümüne saldırın.
Vurun lan, vurun.
Ay kafam.
Beyler adam ulti atıyor.
Oğlum osuruk ultisi attı resmen, özel gücünü kullandı. Bu ne ya?
Zehirlendim lan.
Iy, ya.
Beyler onu öldürmemiz lazım.
Aslan.
Saldırın. Oğlum birisi üzerime kustu.
Allah kafana. Hah.
Yemin ederim biri üzerime kustu. Ekranım bir sarardı böyle. İğrenç bir şeyler oldu. Vurun şuna da. Aha kapı açıldı.
Ana. Aa, kapı açıldı.
Devam devam.
Oy.
Beyler son gaz devam. Asla durmayın. Asla. Bu ne?
Beni de alacaksınız bu kuleye.
Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Bir yere geldik. Nereye geldik? Bu ne lan?
Aa.
Bak bak nasıl gülüyor bak. Diyor.
Aküyü söktü götürüyor.
Arabanın motorunu söktü. Ne yapıyor lan bu? Kilitledi. Bir dakika. Oo, anahtar orada arkadaşlar. Bir dakika, o garaja girip o motoru almamız lazım. O garaja girmemizin de tek yolu oradaki anahtarı almak. Ne yapıyor lan bu?
Ana tekerleği söktü Allah'ın belası.
Bak bak bak, tekerleri kaçırıyorlar.
Lan.
Allah belanızı var ya. Siz bittiniz lan, bittiniz siz. Bak bak bak. Aha geldi arkadaşlar o anahtarlı. Bu ne lan? Oha, kas çalışıyor oğlum, arabayı kaldırıyor tek koluyla. Ne yapıyor lan bu?
<laughs>
Beyler yalnız bu bize tek atar ha. Oha boksör bu.
Aa.
Oğlum boks falan yapıyor. Be- Beyler bu ne? Vallahi korkmaya başlıyorum.
Beyler ben kaçarım.
Bu ne yapıyor oğlum? Kas mı çalışıyor? Bu ne? Oha, ne oluyor? Beyler
Ha?
Bence yol yakınken geri dönelim, ne dersiniz?
Ben, ben dönme taraftarıyım. <laughs>
Ben de dönme taraftarı değilim lan.
Ben savaşacağız lan
ben de dönme taraftarıyım da.
Savaşın lan.
Harbiden oğlum beyler gelin.
Arabamızı kurtaracağız.
Oh bir dakika.
Beyler ok atıyorlar.
Şimdi şu anahtar lazım beyler, gelin. Şunu.
Beyler ikiye bölünelim. Birimiz lastikleri almaya gitsin.
Ana burada lan bu dombik.
Dombik.
Oğlum anahtarı ver.
Zombi.
Anahtarı ver Allah'ın belası.
O anahtar onda değil ki.
Anahtar.
Dur oğlum bu değil ya. Beyler burada bir sürü dombik var. Bize o boksör olan lazım. Nerede lan o boksör?
Dur dur dur.
Boksör değil.
Lastiği buraya götürdüler beyler.
Bir dakika koşun.
Lastik burada.
Aa yumurta var yukarıda.
Nerede?
Evet.
Lastik burada.
Yumurta var yukarıda.
Yurda, yuka, yumurta var bak.
Ah, beyler yumurtaya ulaşacağım ben. Bir dakika.
Hadi başarabilirsin.
Gidiyorum.
Ee,
Atladım. Allah'ın belası. Çık git lan buradan. Çık git, düş lan.
yardım ya.
Aldım beyler. Vallahi aldım beyler. Tamam.
Helal be.
Şimdi.
Beyler gelin bir.
Hı.
Acil acil. Burada lastiklerimiz var.
Ya ne oldu?
Bakın.
Ne var?
Lastiklerimiz var.
Oğlum oraya nasıl ulaşacağız peki? <laughs> Dur bir dakika.
Dönerek.
Şuradan hadi yaparım. Oğlum yok, oradan gidilmiyor. Mecbur şuradan ilerleyeceğiz beyler, gelin.
Beyler gelin gelin.
Bir dakika oğlum bu ne, burası neresi? Bu kim? Yine bir gaz maskeli geldi.
Beni pataklıyorlar.
Beyler bu ne arabası lan, uçak. Aa T N T uçağı.
Oğlum T N T lan bu.
Aa, yürüyen uçak.
Bir dakika. Yürüyen uçak mı? Beyler bunu nasıl ateşleyeceğiz? Bunu ateşlersek var ya.
Çok iyi olur, patlatırız her tarafı. Neyse gelin bakalım. Oğlum bu ne ya, bıktım domuzlardan bunlar. Bu ne ya, niye her yerde bunlardan var?
Bir sümük attı yine ya. Üf.
İğrenç. Vallahi iğrenç.
Aa.
Bir dakika oğlum, çamaşırları mı var bunların? Ana.
Aa, çamaşırlarını asmışlar.
Ah.
Oğlum çöplüğe. Ah, ah lastik.
Teker teker teker.
Tekerlek.
Ah vallahi lastiği bulduk arkadaşlar, çok iyi. Beyler gelin şu kamyona takalım. Tak.
Arabayı tamir edin.
Ah vallahi taktım. Ah geliyor lan. Ana lastikler geliyor. Aha ve takıldı işte bu beyler. Geriye bir parça kaldı, o da motor. Eğer motoru da bulursak artık bir aracımız olacak be. Tamam. Şimdi bu anahtarı nereden bulacağız? Onu da herhalde şuradan bulacağız beyler, gelin. Bir dakika oğlum bura nere? Aha. Kestirme yoldan gidiyoruz beyler, gelin. Ana kollar. <laughs>
Eee, çıkmaz sokak.
A, oğlum kapalıymış lan burası.
Çıkmaz yola geldik beyler.
<chuckles>
<laughs> Neyse şuradan şöyle, Allah kahretmesin atlayamıyorum da. Oğlum nerede lan bu boksör? Bak boksör. Allah belanı.
Oha.
Keşke başka bir şey isteseymişim. Buradaymışsın. Merhaba. Gel lan şimdi buraya. Allah'ım bela. Oh!
Oh! Bu ne böyle?
Beyler hayvan gibi vuruyor.
Oo çok iyi lan.
Yemin ederim hayvan gibi vuruyor.
Uçtum.
Gel lan buraya. Oğlum sen hayvansan var ya, biz de kuşuz lan. Aa öldürdüm.
A, öldü mü lan?
Aa öldü.
Çok kolay oldu lan.
Öldürdüm oğlum tabi. Ben var ya hızlı
Helal
Oğlum var ya,
kuşum.
lan Emirhan.
Tabi oğlum.
sen de güçlüsün ha.
Eee, oğlum hepimiz güçlüyüz hepimiz. Öyle deme, kuş derneği, kuş birliği.
Neyse beyler gelin şimdi garajın anahtarı bizde. O yüzden ne yapacağız? Motoru alacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle anahtarı açtım. Açın lan kapıyı.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Biz geldik beyler.
Aç kapıyı.
Kırmızıya dönüşün, kırmızıya dönüşün. Savaş bizi bekliyor.
Kırmızıya mı dönüşelim?
Hı! Lan oğlum.
Oğlum bunlar için kırmızıya dönüşmeye gerek mi var lan?
Vallahi ya beyler motor aldım, bir dakika.
<chuckles>
Şimdi şuradan şöyle takıyorum ve oha motor takıldı.
Oy.
Hadi bakalım gidelim.
Bir dakika şimdi sürebiliyoruz mu? Bir dakika. Hadi sürmek istiyorum. Aa bir parça daha eksik beyler.
Beyler.
Bu buradaki arka römork mu artık neyse o eksik. O zaman onun için de şuradan ilerlemeye devam edeceğiz beyler, gelin.
Hı.
Şimdik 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 nereden gidiyoruz ve bu araba acaba bizim ne işimize yarayacak? Vallahi çok merak ettim ya. Neyse. Aa beyler yukarıda parça. Yemin ederim yukarıda.
Nerede?
Bak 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 şurada.
Oo.
Oha, oraya nasıl çıkacağız lan?
Bir dakika oraya nasıl çıkacağız?
Harbi lan.
Oraya sapanla gitmemiz lazım. Bir dakika başka yolu yok bence. Aa oğlum bura neresi ya? Vallahi arkadaşlar bir dakika açın kapıyı. Aa araç var. Ana oğlum ne kadar garip arabalar var. Oğlum buradan ne altınlar çıkar ha beyler. Var ya hurdalıkta asıl altınlar hurdalıkta çıkar bence arkadaşlar. Bu ne lan? Ah, bu ne?
O ne?
Allah kahretmesin. Oğlum kutulardan çıkıyor lan bu domuzlar.
O burada da var lan.
Bir dakika beyler her tarafa bakmamız lazım. Bizim oraya bir şekilde ulaşmamız lazım da oraya nasıl ulaşacağız işte o var.
Aa kapı kırıldı, kapı kırıldı.
Nerede lan?
Gel gel buralar kırılıyor.
A, evet.
Aa oğlum labirent gibi bir yere geldik resmen. Beyler kırın kapıları. Bir dakika. Allah. Bir dakika kırılmayan şurası var.
Yalnız
Beyler burası da var. Of T N T'ler patladı. Çok güzel. Ve son olarak şurası var. Aa buradan ilerleyeceğiz anladım. Hı. Oha kaç kapı var ya? Hı. Lan Ahmet neredesin? Oğlum Ahmet'in ses soluğu çıkmıyor.
Lan bilmiyorum neredeyim ben.
Gel şuraya. Vallahi kayboldu ya Ahmet. Ahmet. <laughs> Beyler terasa çıktık.
Nerede?
Aha.
Ah gelin beyler. Bir dakika vallahi buldum. Ulan düşün lan dombillerse. Allah!
Oha, ne yaptı lan o?
Oo!
Tövbe bismillah.
Bu ne lan?
Beyler gelin. Vallahi buldum parçayı. Aldım. Beyler kaç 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 kaç. Aa yumurta var lan şurada. Oğlum onu mıyız? Alamadım. Alamadım, düştüm. Düştüm. İmdat. İmdat. Ah çıktım. Oh be. Korktum oğlum ya. Beyler beni anlayın. Lütfen anlayın.
Emirhan yumurtayı aldım.
Aldın mı? Helal be. Vallahi bir dakika çok iyi oldu beyler. Beyler gelin. Son parçayı takıyorum ve taktım.
Hadi gidelim.
Vallahi bir dakika arkadaşlar, şimdi sürebileceğiz mi bu arabayı? Hadi. Ah ne oluyor?
Ee?
Aa fener falan da takıldı. Aa oğlum bir sürü parça takıldı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Oo boks
Oha, boks arabası.
Oo.
eldivenleri takıldı. Vallahi beyler sürebiliyoruz. Binin.
Ben de bindim. <chuckles>
Atlayın, herkes binsin. Bindi mi herkes?
İndik.
Ben bindim.
O zaman gidiyoruz.
Ben de.
Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Oha boks eldivenleri ne biçim vuruyor.
Oha.
Vallahi çok iyi. Artık var ya hiçbir şey önümüzde duramaz. Gelin lan hadi. He? <laughs> Vallahi arkadaşlar bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Oğlum ne kadar güçlü bir arabamız var. <laughs> Tipimize bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi Allah ne oluyor lan? Bir dakika niye durduk lan biz?
Bozuldu mu lan araç?
Benzin bitti galiba.
Lan?
Aa, ne oluyor lan?
Ana ne oldu? Oğlum araç ha hararet yaptı beyler ya, motor çok ısındı.
Araba bozuldu ya.
O zaman bir dakika ne yapacağız? Aracı koruyacağız. Beyler aracı koruyun.
Koru.
Aracı koruyun. Bir dakika kırmızıya dönüşeceğim ben. Kırmızı çok güçlü.
Mahlukat yukarıda.
Oğlum neredeler?
bir ve dört atıyorum, yardım edin.
Aa oğlum Ahmet'i araya almışlar.
Beyler şu şurada bir şey var. Şu görünmezlik iksiri galiba.
Nerede?
Bak şu şu şurada bak. Buna bastım, görünmez oldum ben.
Beyler her taraf niye sislendi bir anda? Nereye bastın sen? Neredesin?
Aa bak gel gel neredesin bak Emir bak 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 burası bak görünmez oluyorsunuz.
Aa!
Aa sprey mi? Aa Allah.
Evet bak sen de yok oldun.
Ee ne
Ben olmadım.
Sen de sık Ahmet, sen de sık.
yapacağız?
Süresi var,
Oğlum
Aa, süre doldu.
görünmez oluyoruz. Bilmiyoruz ne yapacağız.
bir dakika arkadaşlar. Aha bir tane daha sprey yaptım kendime. Beyler etrafımı araştıracağız acaba. Oğlum anlamadım ben hiçbir şey. Ne oluyor lan bir anda? Allah, burada bir tuzak var arkadaşlar. Aa beyler anladım. Aracı buraya kadar ittirmemiz lazım. Tamam gelin beyler.
Harbi mi lan?
Vallahi aracı ittireceğiz. Yapacak bir şey yok beyler. Gelin araç ittirin.
İttiremiyoruz, ittiremiyoruz.
Bir dakika harbi nasıl ittireceğiz?
Evet bilmiyor.
Hadi lan hadi. Bir dakika bizim kesin bir parçaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Beyler ay iki tane boksör geliyor. Vurun. Vurun lan
Oha!
Oha!
şunlara beyler. Bunlar cırt oğlum
Aracı
Alın lan.
cırt.
koru, aracı koru.
Oğlum bana bir koydu bu arada.
Havaya uçtum.
Beyler bir şey olmaz oğlum. Allah beni ta uzaya uçurdu lan. Gel lan buraya Allah'ın belası gel. Tamam öldürdük beyler.
Oha.
Bu alanda kalmamız lazım.
Evet.
Aracı ittireceğiz. Bakın yukarıda arkadaşlar.
Beyler yukarılarda da var.
Yukarıda bir zaman var ve o zaman dolunca herhalde aracı ittirebileceğiz. Bir dakika beyler saldırın.
Hala geliyorlar.
Oğlum bunlar ne ya böyle, vallahi arkadaşlar çok zorlayıcı bir görevdeyiz resmen ama eğer bu görevi bitirmezsek kasabamıza sürekli saldırı uğ- yapacaklar, saldırıya maruz kalacağız. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birisinin kasabayı koruması lazım ve o kişi de biziz.
Yardım.
Ne oluyor oğlum, buradayız ya Ahmet.
Ahmoş.
Öleceğim.
Allah bana bir koydu yine arkadaşlar. Ahmet'le bana bir koydu. Lan pive nerede?
Tek taş tek.
Buradayım ama görünmezim. <laughs>
He baba iksir parçacıkları gözüküyor. Bak yine arkadaşlar görünmez yaptı kendisini.
<chuckles>
Beyler biz de görünmez olsak bu domuzlar bizi göremez. Aha.
Aha, oh be düzeldi.
Ah tamir ettik. Oh be beyler binin.
Tamir oldu lan.
Binin be çok şükür.
Atlayın.
Sür. Kim sürüyor? Sürün.
Kim sürüyor?
Oh be arkadaşlar sisler de gitti sonunda beyler. Oğlum bak yukarıda kaya var görüyorsunuz değil mi? Bak kesin bu bir tuzak.
Evet.
O yüzden
Bak şuradan şöyle gideceğiz.
Oğlum gitme altından.
Ehe, hop tuzağı yemedik oğlum işte.
<laughs> Kafayı çalışırım.
<laughs> Bu kadar basit. Oha ne oluyor lan? Oo arkadaşlar arkamızda bulunan pompa yardımıyla çektik.
Oh, yeni kuş.
Aa!
Yeni kuş.
Yeni kuş, bomba kuş.
Bomba.
Arkadaşlar o kuşa dönüşürsek çok güçlü bir kuş. O var ya, dünyanın en güçlü kuşu. Beyler koşun. O kuşu kurtarmaktan başka bir şansımız yok.
Yardım edelim ona.
Oğlum vallahi arkadaşlar biz diyoruz kasabamızdaki kuşlar nerede, demek ki herkes hapsolmuş. Lan gelin lan buraya Allah'ın bela. Oha.
Oo!
Bize
Lan boksörcüler var.
Alın lan size.
beyler onlar boksörse biz de kırmızı kuşuş. Kuş kuş.
Beyler bizimle voleybol oynuyorlar.
Karşı kapısına koşun.
Ne oynuyorlar?
Voleybol.
Voleybol.
Harbi voleybol yaptılar bizi, bir oradan oraya vuruyorlar, oradan oraya. Ama vurun beyler. Oğlum ne biçim vuruyor lan bunlar. Gel lan buraya.
Oğlum vallahi fena vuruyorlar beyler.
Beyler bir boksör gitti, hadi kaldı iki. Hadi vurma lan, vurma Allah'ın belası.
Beyler bir ulti kullanıyor.
Koş, merak etme, bombardıman seni kurtaracağız. <laughs> Beyler anahtar şurada. Gelin şu boksörü. Ah vallahi açtım. Aç.
Aç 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 aç.
Aha.
Açıl.
Oh be.
Ah, ah açtık.
Ay kurtarıyoruz.
Bir dakika. Ne olur ne olur kurtaralım, kurtaralım. Hadi. O patladı be. Vallahi arkadaşlar.
E oğlum bu sende de kurtuluyormuş.
Ama hayır, bizden güç aldı oğlum. Biz ona güç verdik be. Yes be. Bir dakika.
Evet.
Oha beyler çabuk dönüşün şu karaktere.
Dönüştüm.
Patlıyoruz. Oo! <laughs> Size bir şey diyeyim mi?
Boom.
Artık hiçbir şey önümüzde duramaz. Beyler şimdilik bomba olarak takılalım ama birazdan üç tane kuş türüne dönüşelim. Hepimiz farklı kuş türü olalım. Böylece üçümüzün farklı farklı güçleri olacak. Gelin lan bakın buraya. Bom! O kadar güçlüyüz ki.
<chuckles>
Oo!
Yemin ederim arkadaşlar, bence şu an hiçbir şey önümüzde duramaz. Oh, sapan var. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Daha, daha kurtaracağımız üç dört tane daha kuş var. Bakalım onların nasıl özelliği var arkadaşlar. O yüzden sonraki bölümlerde göreceğiz hepsini. Merak etmeyin, sadece beklemede kalın. Oha bu ne lan? Beyler anlaşılan güzel bir oyun bizi bekliyor. Gelin lan buraya. Beyler izleyin beni. Allah ne oluyor lan, patladım. Bir dakika. Bindim. İzliyorsunuz değil mi? Bak izleyin.
Evet.
İzliyoruz.
Çek kardeşim benim, çek.
Patlat hepsini.
Geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan şuraya bir gidersem var ya, aa, patladım. Of, of, of. Bir dakika beyler, bir başkası yapsın. Tekza yap bakalım. Bir dakika bakalım.
Yok.
Tekza geliyor, geliyor.
Oo!
Oha.
Aa!
<laughs> Lan ne oluyor oğlum? Yanlış gittin ya. Tekza in şuradan. İn ya, böyle bir şey yok.
Tamam ya, tamam ya.
Bir de Ahmet'i görelim. Ahmet dur. Oha dur, ne yapıyorsun?
Allah.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
<chuckles>
Ne yapıyorsun? Pive.
Ya çekilin beyler, siz
Sıra pivede.
Lan.
beceremiyorsunuz ya. Gel buraya.
Lan Ahmet.
Telafi edeceğim.
Hadi patla lan şu lastikleri kır.
Lastiği patladı.
Hadi lan oğlum.
Tamam siz beceremiyorsunuz beyler. Alın bakın bak böyle atacaksınız.
Hadi pive. Hadi.
Hop.
Geliyor.
Hop.
Hadi.
Puh.
Oo vurdu. Oğlum bak harbi siz hiçbir şey yapamıyorsunuz beyler. Bak ne yapacaksınız biliyor musunuz mu? Buraya gittiniz ya bak. Şuradan atladığınızda bile patlayacaksınız böyle. Bum oluyor lan.
Evet evet.
Hiçbir şey olmadı. <chuckles>
<laughs> Bir şey olmaz neyse. Bir dakika beyler, ben bir taşla var ya iki domuz öldüreceğim. Bir kuşla iki domuz. Hı, boom işte bu ya.
Oy.
Evet arkadaşlar tüm domuzları öldürdük. Şimdi bu lastiklere giriyoruz. Hadi patla bir de lan. Allah oğlum bir dakika, lastikler kolay lokma değilmiş beyler. Bir dakika hadi. Hı, aha son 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 iki defa daha yaparsam var ya işte o zaman lastiklerim benden kaçıyor. Hadi son beyler, açıyorum. Açacağım kesin.
Aç.
Hadi bir dakika, iyice gerileceğim arkadaşlar. Son seviyeden. Aha, ne oldu? Oğlum ne lastikmiş ha.
Bu sefer son.
Vallahi bıktım ha bunlardan. Bıktım. <laughs> Ya patla lan. Aha açtım. Ah ah koş.
Koş.
Aa, araba, araba mı? Burayı arabayla açabiliyoruz beyler, dönün. <laughs> Sarı. Koş. Oğlum araba nerede? Biz bunu getirene kadar canımız çıkacak da hadi inşallah bir sıkıntı yaşamayız bence. Aha bindim. Atlayın beyler. Sır kaptan gidelim diyardan diyaradır. Arkadaşlar yemin ederim bunlar nasıl yaşıyor ya? İğrenç ya. Bir de bizim kasabamıza bakar mısınız? Tertemiz kasabamız var. Oğlum bu ne, bataklığa mı geldik? Araç gitmiyor. Gitmiyor. Geldik geldik beyler, sıkıntı yok. Ayarlayacağız. Şimdi şöyle geri dönelim. Geri geri. Bak arkadaşlar, arkamızdaki pompa yardımıyla açacağız burayı. Aha hadi. Bakın yapıştırdık pompayı ve tamam, kapıyı açtık vallahi çok güzel. Aha beyler, bura nere?
Lan! Heh, tamam.
Oğlum burada asitler var, bu ne? Binin beyler, herkes bindi deme.
İndik de oğlum bunlar sümük mü atıyor? Pırtlıyor mu?
Artık havaları değişmiş buranın. Gelin lan buraya, gelin. Al lan, alın alın lan.
O ulti attı.
Ay Allah sizin belanızı ya.
Ve bombalarla.
Oy, boğulacağım yemin ederim. Beyler burayı patlatmamız lazım. Bir dakika, bomba oldum. Hadi patlıyoruz. Beyler biri inip patlatabilir mi burayı?
İndim.
Patlat.
Patlatıyorum.
Helal be, tamam.
Oha.
Bin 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 bin, tamam. Aa, yeni sapan.
Patladım.
Oha bir dakika, bu ne lan? Of arkadaşlar tamam, burayı da açacağız. Hiç sorun yok, açarız. Bizim için var ya hiçbir şey problem değil arkadaşlar. Her türlü lastik parçalanır, itinayla dikilir. Overlockçu geldi, overlockçu. Evet tamamdır arkadaşlar, burayı da temizledik beyler. Şimdi araçla yine aynı şekilde açacağız burayı. Bir dakika, şuradan gelin bakalım. Evet yine aynı şekilde arkadaşlar, geri geri gidiyoruz ve burayı açacağız şimdi. Hop şöyle geriye döndük. Evet vallahi çok güzel açtık be, işte budur.
Harcana kapıyı.
Artık çıkalım vallahi buradan beyler. Kuşu da kurtardık zaten. Gidelim artık be buralardan. Binin. Ahmet seni almayacağım ki. Görüşürüz lan ya.
Allah'ım beni. A
Tüh be. Aa lan ne oluyor?
Oh, kamyon var lan orada.
Koşamıyorum zaten.
Gelin lan buraya. Size ben bir yumruk manyağı yapayım.
Dondurma.
Gel lan buraya. Gel. Al, al lan al.
Oğlum içinde T N T mi var?
Ne bileyim oğlum, bura nere? Ne oluyor lan? Lan yine durmayalım işte, yine mi bozuldu? Ah ne oluyor lan? Ne oluyor? Oo nereye geldik? Bura nereye? Zırhlı domuzlar var beyler, patlayın patlayın.
Oha!
Lan beyler.
Öldürürüz bu. Oğlum ölmüyorlar. Bu patlamaya karşı bile ölmediler. Bir dakika patla lan. Hadi öl lan, Allah'ın belası.
Oo.
Öl.
O kalkanı kırıldı.
Patlayın. Hadi. Oğlum bizim işimiz bayağı zor. Öldüm lan.
Oha.
Beyler, beyler.
Bu ya, bu domuzu bile arkadaşlar vallahi bu kuşu bile öldürüyorlarsa yani tabi bunu bunu da hapsederler yani bir zahmet.
Kafa atıyor lan.
Oğlum hayvan gibi vuruyor, vurup durmayın lan bana. Vallahi öleceğim beyler, imdat, öleceğim.
Öldüm.
Evet arkadaşlar herkes temizledik ve kapı açıldı beyler, gelin gelin kurtulacağız artık buradan. Oğlum ne oluyor, bura bir arenaya benziyor.
Kurtulalım.
Vallahi burası bir arenaya benziyor. Hayır hayır vallahi arenaya geldik arkadaşlar.
Oğlum boksçular geliyor lan.
Dua et boksçular gelsin Tekza. Orada bir kuş daha var. Kralın orada arkadaşlar.
Nerede?
Oh kral.
A, pembe kuş.
Titriyor. Bacım kurtaracağız seni. Bir dakika.
Zorla getirmişler.
Ulan Allah'ın belaları ulan.
Gülüyor lan bir de.
Ulan Allah'ın belaları, bir dakika arkadaşlar, biz onları ne yapacağımızı çok iyi biliriz. Bekleyin lan, bittiniz siz. Bunlar ne? Aha birinci rounddayız arkadaşlar. Beyler saldırın, vurun. Lan ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, birinci roundu bitirdik ve havai fişekler gelmeye başladı. Ulan kral.
Ulan haysiyetsiz kral gel lan Seni dövelim oğlum, gel lan buraya.
Allah'ın belası. Hadi az cesaretliysen gelsene. Gelmiyor ya. Oha bir dakika arkadaşlar, kral sinirlenmeye başladı. <laughs> Ne oldu? Bizi çok hafife aldın bakalım.
Oo.
Oğlum bir şey olmaz lan, biz bunları da öldürürüz oğlum.
İçinden geçeriz lan.
Vallahi oğlum arkadaşlar moralimizi bozmak yok, gelin lan buraya gelin. Oha ikinci rounda daha yeni mi geldik? <laughs> Ayva yedik biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar kral iyice sinirlenmeye başladı. Hepsinin işini bitirdik. Bakalım şimdi ne yapacaksın lan?
Onlar ne? Oo, zırhlar geldi, en korktum. <laughs>
Neyse bunları da öldürürüz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok lan bize. Gel lan buraya, gel buraya. Hadi beyler son. Son şu domuzu da öldürsek var ya, işi bitecek. Hadi. Hadi öleceksin.
Hadi lan.
Patla lan, patla patla. Geber lan. Oğlum ölmüyordu arkadaşlar, son
Geber.
Ölümsüz.
ve oha öldürdük. Bakalım kral arkadaşlar, öfke küpüne döndürdük kesin kralı. Oh hadi lan. Oh, oh helal lan kuş.
Oha.
Bir dakika kuşa bakın arkadaşlar, yanımıza geldi. Ana özelliğe bak kuşun. Vallahi kral sen kaç kaç, bak yine yumurtaları aldı. Ama merak etme, peşini asla bırakmayacağız. Bittin lan sen, bittin. Vallahi arkadaşlar çok güzel bir kuşu daha kurtardık be, işte budur. Bir dakika dönüşelim beyler çabuk. Vallahi dönüştüm. Bir dakika. Bunun özel gücü ne lan? Oh be arkadaşlar kasabamıza geldik. Bir dakika şimdi şunun özel gücünü denemek istiyorum. Ana bu ne lan?
Kalkan mı lan bu?
Beyler koruma kalkanı oluşturduk resmen be. Beyler herkes farklı bir kuşa dönüşsün. Vallahi arkadaşlar baksanıza hepimiz şu an farklı bir kuşuz. Beyler kalkanıma gelin. Gelin. Vay be vallahi çok güzel arkadaşlar.
Geldim.
Hepimizin şu an farklı özellikleri var. Herkes bir özelliğini kullansın, çok merak ettim. Of bir dakika beyler, şu yumurtaları teslim etmenin vakti geldi.
Oo.
Bir dakika kreşe gidip yumurtaları da verelim arkadaşlar.
Harbi lan.
Şöyle vallahi işte budur be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Eğer bu oyunun devamını isterseniz kesinlikle belirtebilirsiniz yorumlarda. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.